Selamlar, selamlar, selamlar. Yepyeni bir F C yirmi altı videosuna hoş geldiniz. R T G serimizde kaldığımız yerden ikinci bölümle devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Bu arada kulübün adını hemen hızlı bir şekilde değiştirelim. Evet, kulüp adını da değiştirdim. Kulüp adı ayarlar kısmından değişiyor arkadaşlar. Buradan gelip değiştirebilirsiniz. Bu arada şöyle bir takımı da hemen buradan silip tekrardan kuracağım. En yüksek reytingleri otomatik olarak yapsın diye. Evet, reyting yüksekten düşüğe yapmanız yeterli. Dizili de şöyle hemen ayarlıyorum. dört iki bir üç yapsın. Kadromuzu kurdu. Tamamı satılamazlardan oluşan güzel bir kadro kurdu bize. Burada reytingleri sıraladığı için bizim işimize geliyor açıkçası. Kolay bir şekilde kadro kurabilirsiniz. Öyle bir şey ortaya çıktı şu an için. Evet, bu göstermiş olduğum yöntemle kadronuzu kuracaksınız. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi rating seksen, toplam kimyada yirmi iki. Yani bu benim yapabileceğim muhtemelen en yüksek şey. Zaten rating seksen bire yirmi altı yapabiliyor muyum? Hemen bir kendim kontrol edeyim ama çok zor olduğunu düşünüyorum. Maalesef oyun başında zor. Şimdi bunu neden yaptık? Hemen size göstereyim hızlı bir şekilde. Bildiğiniz gibi yıldız puanı kasmaya devam ediyorum. Bu yıldızları neredeyse bitirmek üzereyim. Yapay zekaya karşı oyna anlar. Şimdi haydi başlayalım ve altyapı hiçbir gereksinim istemeyen oldukça kolay görevler. Dünya turu da yine oldukça kolay. iki yüz coin'e bronz kartlar alarak yapabilirsiniz. Herhangi bir şey istemiyor ama burada dönüm noktalarında şöyle bir sıkıntı var. Mesela burada tam bir paketlik yıldız kaldı içeride. Örnek veriyorum, seçkine girdiğiniz zaman geldiğinizde takımın genel reytingini minimum seksen sekiz istiyor. Ya bu da çok zor bir şey. Yani oyun sonunda bile belki minimum rating seksen sekiz anca görebiliriz. Burada da bir seksen beş var. Bu da oldukça zor. Profesyonelde ise seksen bire yirmi altı istiyor. Yani bu bir ihtimal daha yakınız buna. Ama mesela yarı pro için şu an şöyle bakıyorum yetmiş yediye yirmi iki. Bunu karşılıyor muyuz? Hemen kontrol edelim. Bunu da aradan çıkaralım. Evet, en azından yarı pro kısmını da bitireceğim. Sadece profesyonel kısmı kalmış olacak. Dostlar otuz bir bine bu arkadaşı alırsam buradaki profesyoneldeki görevleri de bitirebileceğim. Bunu ben alayım. En kötü otuz bine geri satarım. Kadroya ekle dediğim zaman böyle buraya koyuyorum ve gördüğünüz gibi takımın genel reytingini seksen bir, kimyasında yirmi altıya kadar çıkarabildim. Bu da yapabileceğim en iyisi. Yani bunun üstünü yapamıyorum ki otuz K'da para harcadık. Bu sayede profesyoneli bitirebileceğiz. Bakın profesyonelin son görevini bitirebileceğiz. Şimdi şu yarı pro ile profesyoneli tamamlayıp geliyorum. Evet dostlar, bitirebilecek bütün yıldız görevlerini bitirdim. Sadece iki tanesi kaldı. Bunlar da maalesef şu an için bitirmek mümkün değil. Dünya klasında seksen beşe otuz istiyor. Takımın genel reytingi seksen beş yapmak çok zor. Diğerinde de seksen sekize otuz üç istiyor. Bunlar artık ileride tekrardan bakarız. Zaten ikisini de bitirsem en fazla iki paket daha açabiliyorum. on, on iki, yirmi iki bir paket daha açabiliyormuşuz. Bir paket hariç aslında şu an yıldız galerisini fulllemiş oldum. Maksimuma gelmiş oldum dostlar. Bu arada şu kaleciyi hemen bir satışa koyayım. Evet, otuz bir bine almıştık. otuz beş yüze gönderiyorum. Birazcık zararımız oldu ama sıkıntı yok. Böyle bir takım oldu ama şurada çok leş bir oyuncu var ya. Bu hızı bunun kırk sekiz mi? Ben yanlış mı gördüm? Yani nitelik bilgileri. Hızlanma kırk beş. Yani Yürümüyor bile, koşmuyor, yürüyemiyor bile yani öyle söyleyeyim. Şimdi dört iki dördü almıştım. Onu ben tekrardan düzeltirim birazdan. Paketlerimizi bir açmaya başlayalım. Sezonlukta hoş geldin ve altmış yıldızlı paketi açtık. Bunlara gerek yok. Biri malzeme veriyor, biri de Ultimate Draft fişi veriyor. Zaten F P var. Draft'a girecek olursam F P'den girerim. Şimdi premium altın pakette başlıyoruz. Bunlar satılabilir paket. Bu seri için çok önemli. Maalesef herhangi bir walkout falan gelmedi. Acaba bundan walkout çıkma ihtimali mi yok? Bence vardır ya. Direkt olarak yukarı gönderiyorum. Bu arada yukarı gönderemiyorum. Hızı da satamıyorum. Aa, bu paket satılamaz mıymış? Evet, paket. Yo, bak bunlar satılabiliyor. Çıkan oyuncular satılamıyor. Çok ilginç bir paket bu ya. En azından şuradan jetonlarımızı alalım. Bunları aşağı gönderiyorum. Sanki bunlardan yukarı salladım. Radyatörle de işimiz yok. Bu da gönderdim. Teknik direktör de satılabilir. Maalesef oyuncular satılamıyor dostlar. Bu şekilde kulübe göndereceğiz. Acaba bu pakette mi bir sıkıntı var yoksa aslında satılabilir olarak gösteriyor ama bir tane de altın paket açalım bakalım. Direkt olarak geldi hemen hızlı bir şekilde. En kötü K K G'de kullanırız. Önemli değil. Evet, oyuncuları sattığım zaman hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi satılamıyorlar. Oyuncu tedavisi bitirici gelmiş. Bitirici yukarı sallıyorum. Bunlar para etmeyecek. Şey. Hemen hızlı gönderiyorum. Tamamdır. Ama yani öğeler transfer listesine gelmez diye söylüyor. Demek ki buradan çıkan oyuncular satılamıyormuş. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. seksen beş tane yıldızımız var. Haydi artık bize güzel bir şey ver. Dünya geldi. Keskin nişancı güçlü var. Yukarı sallıyorum. Çok para edeceğini sanmıyorum. Şurada bir Inter Miami forması var. Aşağı bunu yukarı salladım. Bunu da aşağı salladım. Devam ediyoruz. Ufak tefek jetonları kasmaya devam ediyorum. Bir kere daha alsın mı diyor. Alıyoruz. Evet, yürüdü sonunda en azından ama walkout değil. Ama yürüdüğünü görebildik yani. Bu arada Playstyle Plus'ı var. Tam toplarda Grifo geldi seksen. Oyuncular satılamıyor dostlar. Diğer şeyler satılabiliyor. Gerçekten ilginç bir paket. Ben bunları da aşağı alıyorum. Ya da bir oyuncu tedavimiz de oldu. Devam ediyoruz. bin altı yüz elli bin bin jeton geliyor. Ama oyuncu sayımızı artırıyoruz. A K G'lerde kullanırız. Haydi bakalım, elli yedi yıldızımız kaldı. Yıldızlarımız eriyor. Yürüdü evet ama bu yürüme animasyonu gelmemesi lazım. Yani boş koridor çıktığı zaman walkout demek. Fransa Olimpik Lyon'dan altmış sekiz hızıyla kim geldi? Isso gelmiş. Hız bence bu sene oyunda çok önemli. Yani hızı düşük oyuncular kesinlikle iş yapmayacaktır. Bunları aşağı sallıyorum, seni yukarı atalım. Bu da gel ya. Bu da en fazla üç. Bir bakayım mı? O tamam. dört yüz yani beş yüz satsam bile dört yüz seksen beş daha karlı. Böyle devam. bin bin jetonlarımız geldi. Kalecimiz bu arada satıldığı için paramız tekrardan yükseldi. kırk üç kaldı maalesef. Bitmek üzere artık. Rodriguez geliyor Arjantinli. Lig biri yukarı gönderdim. Formayı da yukarı gönderip bunları da aşağılıyorum. bin dört yüz yirmi üç jeton daha geldi. Devam ediyoruz. Haydi bir walkout ver be. Saatlerce uğraşıp yıldızları fullledik. Bir tane daha premium altın paketi açabilirim. E, yine yürüyor ama bu yürüme işi hep walkout sanıyor insanlar. Ben de öyle zannediyorum yani çıktığı zaman. Juventus'tan geliyor, İtalyan.
altmış altı hız, seksen bir defans, seksen fizik. Gatti geldi. Stoper Gatti. Bunda bir teknik direktörümüz var. Eldivenimiz kalsın. Basarız. Devam ediyorum. Bakayım hemen. dört yüzden gidiyor. Kalsın, atarız onu da. Evet. Yıldızlardaki son paketimiz dostlar. Yıldızlardaki son paketimizi açıyorum. Maalesef walkout olmuyor, olmuyor. sekiz paket açtık yanlış bilmiyorsam ama herhangi bir walkout bulamadık. Kulübü fullledik diyebilirim. Tottenham'ın satılma ihtimali var. Gerisini aş. Radyatörün de çok satacağını sanmıyorum. Yani coin miktarımızı arttırdık. Bir yıldız kaldı. Bununla da yapabileceğimiz başka bir şey yok açıkçası. Burada dediğim gibi yıldız defteri bizim için kapandı. Anlar defteri şu an için bizim için kapandı. Buradaki kalanı yapmak mümkün değil. Yani yapmış olsak bile buradan en fazla yirmi iki gelecek. Onunla da on dörtlük bir paket açabiliriz. Bir paket gerideyiz ki içinden de satılamayan çıkıyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Yani bin yüz coin için daha fazla uğraşmaya gerek yok. Orası bizi zaten yapabileceğimiz seviyede değiliz. Şimdi hem görevlerini tamamlamak hem de merak ettiğim için bir tane tek oyunculu draft'a gireceğim. Burada üç yüz F C points'i harcıyorum. Ama şu var. Normal draft'a girsem muhtemelen ilk maçta kaybedecektim. Burada profesyonel seviyede draft oynayacağım. Hepsini kazandıktan sonra beraber ödüllere bir bakalım. Bu arada dört iki bir üç geldi. En sevdiğim pozisyonlardan bir Anlardan Maradona geliyor. Ben koyalım. Size izletmeye gerek yok. Video çok uzun olmasın. Zaten yüksek reytingleri seçeceğim. Bilgisayara karşı olduğu için çok önemli değil. Ben sadece ödüllerini merak ediyorum. Valla çok iyi başladık ama çok da kötü bitti. Van Dijk ve Maradona haricinde hiçbir şey yok. Pop ve Wright'ına güveneceğiz. Sağ tarafta Hansen var ama kimya olarak sıkıntılarımız var. Maradona bence pas yollarıyla bu işi çözeriz gibi. Zaten bilgisayara karşı oynadığım için çok önemli değil. Hemen hızlı bir şekilde dört galibiyetimi alayım ve bakalım hangi paketleri veriyor. Bildiğim kadarıyla dört galibiyeti almam tek kişilik draftta bir saat sürüyor. Yani aslında sıkıntılı bir şey ama bakalım üç yüz F P harcadığımız zaman ne kadar coin geliyor. Bunu sizlere göstermiş olacağım. Allah uykum geldi. Evet, bitti. Tek oyunculu draft dört galibiyetimizi aldık. Bayağı bir görev tamamladım bu arada. Sürekli sağ üstten çıktı. Jumbo altın paket ve altın oyuncu paketi verdi. Normalde yüz elli F P'ye sadece üç oyuncu mu açıyordu? Bence güzel. Satılabilir olması güzel ama buradaki sıkıntı şu, çok uzun sürüyor. Yani şuradan altın oyuncu paketiyle başlayalım. Biri nadir, on iki altın oyuncu diyor. Stoper Arjantin. La Liga'dan kim geliyor? Madrid'in seksen üçlük Jimenez geldi. Tahmin etmiştim. Bir walkout alamadık. Bunların hepsini de o çok güzel işte. Transfer listesine atabildiğim zaman mutlu oluyorum dostlar. Sallıyoruz. üç yüz F P'miz boşa gitmedi. Oradan bir şeyler gelir. Şimdi Jumbo altın paketi yedi tanesinin oyuncu öğesi ve üç tanesinin nadir olması garantiliymiş. Basıyorum. Hadi artık bir walkout görelim. Maalesef yine göremedik. M D O Amerika'dan geliyor. La Liga. Burada çok kısa hızlı bir şekilde araya giriyorum. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunlar tamamen ücretsiz. Siz bunları yaptığınız zaman videomuz daha fazla insanın önüne çıkacak. Teşekkür ederim.
Madrid'den seksen üçlük bu efekt girdiği zaman seksen üç mü demek oluyor? seksen birlik Johnny Cardoso. Tamamında da bir şey yukarı atıyorum. Bayağı bir aldı bu arada. Manchester United bunu yukarı atıyorum. Bunun manyağı vardır muhtemelen. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde drafta girdiğimiz zaman çok uzun sürüyor. Verdiği ödüller güzel ama uzun sürüyor. Şimdi şu görevlerden artık satılamaz paketimizi bir toplayalım. Tam bir görevi yapmışız. Herhangi bir Ultimate Team modunda bir görev yapıyor. Dönüm noktalarında neyi bitirdik? Transfer pazarı. Bir kez hemen ala doğru gidiyorum bu arada. Evet, anlar yüz yıldızda tamamını bitirmişiz görevin. Güzel, yetmiş beş çarpı iki nadir oyuncu paketi veriyor. Momentum saha kupasını da aldık. Altyapıda bitirdiğimiz görevler var. yüz jetonumuzu aldık. Kulüp bakımı bir kimya tarzı uygula, bir de malzeme uygula diyor. Yani aslında oldukça basit bir görev. yetmiş sekiz artı nadir oyuncu seçim veriyor. Malzeme uygula, oyuncu veya teknik direktör kulübünden bir oyuncuya kimya tarzı uygula diyor. Halledelim ya. yetmiş sekiz artı nadir altın oyuncu seçim. Gölgeyi de verdi. Gölge güzel oldu bu arada. Evet, sizlerle beraber seçelim bakalım ne gelecek. Haydi ortadakinden başlayalım. Robertson yetmiş dört hızıyla bir sağa geçtik. Robertson'u alıyoruz ve yolumuza bakıyoruz. Olmuyor. Aslında yani ilk Patri yüzümüzü güldürdü. Ondan sonra çıkartamadık. Bir nadir altın oyuncu paketi. Bu arada bu pro'ya giden yolu bitirdiğimiz zaman haftanın evet haftanın oyuncusundan bir tane seçim veriyor. Bu bayağı iyi duruyor ya. Kulüp bakımını tamamla, F C rekabetçisinde. Muhtemelen çok zor bir şey de değildir diye düşünüyorum ya. Yeni başlangıç. Evet, hiç Squad Battles oynamadığım için muhtemelen böyle. Bakayım görevlerde halen daha görev gösteriyor. Clubs hedefleri bug'a girdi ya maalesef. Mağazamıza gelelim. Görevlerden almış olduğumuz paketlerimizi açmaya başlayalım. Hepsi satılamaz sanırım. Aynen. Şu gümüşleri aradan çıkartalım. Oyun başında E A bizi ırgat gibi çalıştırıyor gerçekten. Anlar, Squad Battles, görevler, K K G'ler. Vallahi sürekli uğraştırıyor. Bayağı bir yoruyor. Malzeme paketi. Altın bir tanesi nadir olma. Güzel oyuncu tedavilerimiz geldi. Cevit, Mimar, Panter, at abi bunu iki beş çarpı iki paketini açtık. Ansa, orta saha, N V S'den geliyor. Buradan yine bir walkout yok. Tek walkout'la oyunu bitirecek miyiz ya? Sar geldi doksan bir hızıyla bu arada. Güzel gözüküyor. Fena değil. Hız bence oyunda çok önemli bu sene. Ki artı nadir altın oyuncu paketi. Haydi artık bir walkout göster bize. Yine göstermedi. Maalesef olmuyor. Şansımız yaver gitmiyor. Dostlar oyunun bize vermiş olduğu iki bin F P'nin beş yüzüyle bir tane şu paketten açmak istiyorum. Ile beraber beş yüz F P'yi de buraya gönderdim. Bakalım bir şey çıkacak mı? Yine walkout yok ya. Çok kötü oldu. beş yüz F P'ye en azından bir walkout, bir de satılamaz paket bu. Kadroya ekleyebilecek bir oyuncu arıyorum sadece ama maalesef bulamıyoruz. Sağlık nadir altın oyuncu seçimi verdi. Bir açıkçası maç bizi idare eder. Lewandowski'mizi alalım, keyfimize bakalım. Altyapı başlangıç paketi bin F C point istiyor. Hemen veriyorum bin point'i. Bunu da açıyorum ki iki bin F P'yi paketlerde kullandık. Stoper diyor. Maalesef bunda bile yani bin FIFA point'e bile walkout vermedi mi?
Bayağı kötü oldu ya. seksen bir artı garanti paketi aldı. En azından bir tane alırız diye düşünüyordum. Şöyle ben açtım, siz açmayın. Promo paketlerinden hiçbir şey çıkmadı.
Allah rızası için söyleyin be! Gene mi atamadım golü? Ha?
Ve geldik son kalan yüzü. Dostlar şuradan geldik. yüz elliyi harcadım. Haydi güzel bir şey artık be. Yine olmuyor ya. Sahada sadece İspanyol derse heyecanlanırım. O da Putellas ve Bonmati için ama maalesef hiçbir şeyi çıkaramadık. Alıyorum. Satılım ihtimali var. Muhafız da satabilir. Ajax forması, Beşiktaş forması güzel oldu. Bakayım kaçtan yüz falan kadar düşmüş. Ekleriz. Bunu diyorum. Evet, şu an transfer marketinde yetmiş dokuz tane öğe var. Onlara bir listeleyeyim. Tek tek fiyatlarına bakıp ondan sonra devam edelim. Evet, şu satılanları temizleyelim. Yeni eklediklerimizi de hemen hızlı bir şekilde koyalım. Oo, şu an hiçbir şey mi kalmamış? Yok, listelenen öğeler tamam. Transfer listesindeki bunlar tek tek fiyatlarına bir bakayım. Hızlı bir şekilde ekleyeyim. Beşiktaş formasını satmaktan vazgeçtim. Bunu kulübe gönderiyorum. Kendim kullanacağım. Devam ediyorum. Şu an listelemeye devam ediyorum. Evet, hepsini minimumdan listeledim. Tek tek Futbin'den baktım ama para eden hiçbir şey yok. Yine de kontrol ettim. Belki arada bir önemli bir oyuncu vardır diye. Bu arada satılanları da temizledim. Şöyle üç sayfa beş devam ediyor. altı yedi sayfa. Burada listeledik. son listelediklerimi altı saatlik listeledim. Buradakilerinde bakıyorum bir saati mi varmış? sekiz dakikası var. Umarım satılırlar. Satılmazlarsa tekrardan listeleriz. yüz altmış K gibi paramız var. Paramız aslında hani yüksek bir para değil ama en azından başlangıç için ufak bir kadro kurmamıza yardımcı olur bize. Bu arada yine görev bitmiş. Transfer pazarı bin beş yüz U T jetonu da buradan aldım. Evet, düşünürken buradan teknik direktör hedefleri diye bir görev var. Hemen bir teknik direktör modunu denemek için girdim ama çok benlik değil. Yani bu rebuild yapanlar nasıl yapıyor, sabrediyor anlamıyorum. Çünkü zaman atlamasını istediğim kadar hızlı atlamıyor ama sekiz tane maçı burada oynadık ve X P'mizi aldık. Bu sayede iki level olduk. Şimdi F C görevlerinde oyun bize premium pas hediye ettiği için önümüzdeki ayda gelecek olan iki K'yı da bu arada ben hep premium pastan yana kullanacağım. iki tane bize hediye veriyor. Şöyle tümünü almak için basılı tutun diyor. X'e basılı tutarak ikisini birden alalım. Evet, ödüllerimizi aldık. Şampiyonlar Ligi koreografisini gönderelim. Bu arada yüz yetmiş beş K'ya kadar çıktı coin'imiz ve evet, satılabilir bir tane yetmiş beş çarpı iki verdi. Premium Pass'in ilk görevi bu. Yine walkout yok. Sağ Hollandalı, Hollanda Ligi'nden P S V Eindhoven'dan geliyor. altmış hız. Schoten geldi. Schoten satılamaz olduğu için kadroya gönderiyoruz. Zaten bir oyuncuymuş bu. Burada da elli dokuz tane listelediğim şey var. Evet, şimdi satılabilir bir paket. Haydi güzel bir şey ver bize. Şu yüz yetmiş beş K'yı bir uçuralım. Yapma be. Maalesef Santrafor Brezilya Premier Lig'den Arsenal'dan geliyor bir de. seksen bir hız, yetmiş dokuz şut.
Gabriel Jesus geldi. Maalesef maalesef. Aslında iyi yani oyun başı için ama benim tam olarak istediğim şeyler bunlar değil ya. Muhtemelen para etmiyordur ama şöyle yukarıya ben atayım. Bunu da listelerim. Dostlar şöyle satılanları görüyorsunuz. Bayağı bir iki yüz sayfası gitmiş. Bunların kaç saati var? O daha bir saat kırk dakikası var. Evet, maalesef burada satılamayan şeyler var. Bir tanesini kulübüme gönderiyorum. Diğerini tekrardan listeleyeceğim. Fiyatını yüze kadar düşürelim bakalım. Demek ki kimse keskin nişancı kullanmıyor. Atmaca bu fiyattan satılmadıysa kaçtan elliye koyalım. Ajax forması en ucuz fiyattan satılmamış. O zaman hızlata gönderiyorum. Ne forma en ucuz fiyattan satılmamış gönderiyorum. De gönderiyoruz. Şimdi Luis Nunez seksen beş hızı var. Oldukça güzel gözüküyor. üç bin beş yüz, bin dört yüz, ah, bin, bin yüz. Yani dokuz yüze koyduğumuz zaman satılır diye tahmin ediyorum. bir yüz falan muhtemelen fiyatı. Hemen şöyle indirdim. bir yüze de bunu gönderdim. Ama burada dört sayfa satılacak şey var. Belki iki yüz K'ya ulaşırız. Tam olarak karar veremiyorum açıkçası. Coinler çok değerli olduğu için bu sene nasıl kullanabilirim onu düşünüyorum. Bu arada yapmam gereken çok basit görevler var. Mesela bunları da bir bakayım, bir not alayım. Size aktarabileceğim bir şey var mı? Ben de görevlerle artık uğraşmak istemiyorum. Grind'ın da yani bir sınırı var. Çünkü çok uğraştım yıldızlarla, beni bayağı bir yordu. Şimdi bugün günlerden cumartesi ve yarın pazar günü sabah saat onda ödüller gelecek. Squad Battles'ta bildiğiniz gibi her pazar günü ödül veriyor. Hemen derecemize gelelim. Burada profesyonel seviyede oynarsam ya da seçkin seviyede, yani oyun zorlu olarak altın bir veya altın iki bitirebilirsem şöyle ödüllere bakıyorum. yetmiş beş çarpı on iki nadir malzeme paketi seksen dört artı veriyor. seksen üç ve altı bin beş yüz jeton. Yani yarın sabah kalktığım zaman bu paketleri açmış olacağım. Bu da bir sonraki videonun konusu olur. Şimdi ben bu bölüme özel yüz yetmiş altı K paramız var. Hemen transfer listemizi bir bakalım, güncelleyelim. Osimhen'li güzel bir Süper Lig takımı kurmak istiyorum. Paramı harcayacağım oraya. Eğer kaybederse de yapacak bir şey yok. En azından ilk haftalarda seveceğim bir kadro olacak. Eğlenerek oynayabileceğim. Şimdi kadro kurucuya geldim. Evet, kadro seçiciye geldim. Kafo on, R T G, M T O etmiyor. Süper Lig C L yazalım. Dizilişimiz dört iki üç bir olacak. Ben şimdi oyuncuları snipe'lamaya çalışacağım. Ne kadar ucuza alabilirsem benim için o kadar iyi. dört iki bir üç düşünüyorum. Hemen bir bakalım. Osimhen dün yirmi iki K'ydı. Bugün on sekiz K'ya kadar düşmüş. En ucuz şekilde oyuncuları alıp geliyorum. Evet dostlar, ikinci videodan da bu kadar da izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüm yarın yine bu saatlerde gelmiş olacak. Artık gameplay'e geçiyoruz. Yavaş yavaş kadromuzu kuracağız. F C yirmi altı bizi ilk günlerinde ırgat gibi çalıştırdı. Grindladık, görevleri yaptık, anları bitirdik. Elimizden gelen her şeyi yapıp coinlerimizi kastık, paketimizi açtık. Artık bir kadro kurup oynama vakti geldi. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.